Selam arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Bir Kur'an-ı Kerim Akademisi'nde daha birlikteyiz. En önemli altı surenin sırrı, insana etkisi, okuma tavsiyeleri, Fatiha, Yasin, Mülk, Bakara, Duhan, Vakıa sureleri, korunma ayetleri, bolluk bereket ayetleri, ilim veren ayetler, ölüm hakkında ayetler, ticaret ve hak ile ilgili ayetler, sevgi hakkında ayetler ve bulundukları surelerin incelenmesi. Şuara ve Şura surelerin incelenmesi, bazı okuma tavsiyeleri, mesela çocuk sahibi olmak gibi. Yusuf suresinin incelenmesi, maddi manevi hapislikten kurtulma ayetleri ve duaları. Hazreti Süleyman üstünde çok duruyorum biliyorsunuz. Mucizeleri ve Hazreti Süleyman hakkında ayetler ve bulundukları surelerin incelenmesi. Şemsül Marif'e giriş yapmak istiyorum. Daha sonra belki bir eğitim daha yaparız. Bazı sırlı dualar olacak Şemsül Marif'ten. Ayrıca ikinci gün Berhetiye ile Kur'an-ı Kerim'deki beş sırlı ayetin birleştirilmesini, buna bağlı olarak huruf-u mukatta harflerinin ve onların hüddamlarının çalıştırılmasının anlatımı gibi konulara da girmeyi, farklı çalışmalar yapmayı istiyorum ve sorularınızı da yanıtlamak istiyorum. Yani Adem Vefki üstünde de çalışacağız. Hepinizi bu sırlarla dolu eğitime davet ediyorum. Allah'a emanet olun. Astral projeksiyon veya seyahat yapma tekniği. İlk başta korunma yapmadan bu tür deneyimler yapmanız ilk yapacaklar için sakınca oluşturabilir. Ben milyonlarca Ayetel Kürsi çalışmış, on sekiz yılda tam bir inzivada yaşamış biri olarak artık otomatiğe bağlanmış şekilde bunu yaşasam da dediğim gibi zikir, korunma sureleri olmadan veya bildiğiniz korunma yöntemleri, mantra çekiyorsundur, biliyorsundur. Olabilir, yapabilirsin. Kendini koruma altına alacaksın. Hiçbir şey yoksa yanına bir kedi al. Birlikte oturun. O uyusun bir kenarda. Sen astrale çıkabilirsen çıkacaksın. Şimdi projeksiyon açmaya çalışanların başlıca engellerinden biri korkudur.
Birçoğu ölmekten veya bazı durumlarda zarar görmekten korkar. Yani ruh uzantısı olarak bu bedenin dışında öz varlığın olan ruh özünün anti evrendeki kısmına geçip de o kısmı deneyimleme durumunu yapabilir misin, yapamaz mısın? Şimdi tekniği çalışalım. Birden fazla teknikler var. Benim kendime göre yaptığım tekniğim de var. Ama genel e, uygulanan Monroe tekniği gibi bir bakalım. Yapabilirseniz bunu yapın. Daha sonra bana ait olan başka bir teknik üstünde de çalışabiliriz. Vücudunuzu rahatlatın. İlk koşul bu. Huzurda ve rahat olman lazım. Kafanı şöyle bir e, temizlemeye çalış. Oydu buydu falan düşünmeden fiziksel ve zihinsel olarak rahatlaman gerekiyor. Derin nefes egzersizleriyle birlikte kaslarını gevşetmen lazım. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Bu nefes alma ve verme işlemini yüze kadar devam et. Yüz defa nefes al, yüz defa nefes ver. Giderek daha rahatlayacaksın. Uzun süre buna çalış. Uyku sınırındaki duruma girmen lazım. Aslında bu hipnotik bir durum. Bu durum. Tam uykuya geçmeden önceki hale girmen gerekiyor. Pratik bir çalışma var hipnotik duruma düşmek için. Bir kolunla diğer kolunu tut. Sağ kolunla sol kolunu tut. Sonra sol kolunla sağ kolunu yattığın yerde, sakin bir şekilde yattığın yerde tut. Bir süre bu çalışmayı yap. Her iki kolunu da tutarak. Sonra önce sağ kolunu havaya doğru kaldır. Bir süre havada dik dursun kolun. Sonra sol kolunu havaya kaldır. O da bir süre dursun. Bu iki kolu da düz bir şekilde havaya kaldırıp bu şekildeki alıştırmayı bir süre tekrar et ve giderek kolların dik havaya kalkık vaziyette durma süresini uzat. Bir süre sonra havada asılı olan kolun düşecek.
Ve sen bu düşme sırasında uyuduğunu fark edeceksin ve uyanacaksın. Tekrar tekrar bu kol çalışmasını yapabilirsin. Diğer hipnotik duruma düşmenin yöntemi bir cisme, neyse koltuk olabilir, tablo olabilir. Mümkünse ortamda aynı olmasın. Ona konsantre ol. Uzun süre tek bir nesneye bakmaya devam et. Başka görüntüler o nesnenin üzerinde görünmeye başladığında artık hipnotik duruma girmişsin demektir. Bu görüntüleri bir süre izle. Görüntüler değişmeye başlayacak. Dik olarak baktığın, odaklandığın nesnenin üzerinde farklı görüntüler görmeye başlayacaksın. Bu da uykuya geçme zamanındaki gibi hipnotik duruma geçmenin bir yolu. Bu adımdan sonra giderek derinleşmen gerekiyor. Zihnini iyice temizlemeye başladın. Gözlemlemeye başladın. Kapalı gözlerin görüş alanı, daha fazla bir şey yapmak için bir süreye ihtiyacın var. Sadece kapalı göz kapaklarının arasından bak. Önünde bir karanlık duruyor. Bir süre sonra karanlığın içinden ışık desenlerini seçmeye başlayacaksın. Aslında bunlar sinirsel deşarjlardır. Bunlar bir süre sonra bitecek. Yavaş yavaş. Giderek daha derin rahatlama durumuna giriyorsun. Bu öyle bir rahatlama durumu ki yavaş yavaş kontrolünü kaybediyorsun. Bedenin tüm farkındalığını hissediyorsun. Bedenindeki her bir zerreyi yavaş yavaş hissetmeye başladın. Boşlukta sadece kendi düşüncelerinin olması lazım. Karanlıkta. Bir süre sonra bedeni terk etme durumuna geleceksin. Sanki sıfır noktasına geldin. Bu dinginlikten sonra bir sonraki adımda titreşmeye başlayacaksın.
Ruhun titreşiyor bedenin içinde. Artık ruh uzantının farklı olduğunu, bedeninin farklı olduğunu, ikisinin birlikte titreşir halde olduğunu anlamaya başladın. Bir süre sonra projeksiyonu açacaksın, yani astral seyahate başlayacaksın. Bu seyahatin başlangıcı bu titreşimleri başlatabilmende saklı. Önce hafif bir karıncalanma deneyimleyebilirsin veya elektriğin vücuda verilmesi gibi hissedebilirsin. Fiziksel olanı bırakmaya çalışıyorsun. Bir dirençle karşı karşıyasın. Ruh uzantısı bir türlü bedeni bırakmak istemeyebilir. Ölüm anında da böyle bir durum söz konusu zaten. Bu titreşim durumuna girmek için bedeninde tenine temas eden kolye, yüzük falan ne varsa hepsini çıkartman lazım. Odanı pencerenden ışık görünmeyecek şekilde karartman lazım. Ben yedi ay halvette olduğum zaman oruçla birlikte yaptım bu halveti. Tam yedi ay sonunda halveti bitirdim. Göz kapaklarını kapatmayacaksın karanlıkta. Bir süre sonra karanlıkta görmeye başlayacaksın. Bedenin kuzey-güney ekseninde olacak şekilde uzanmalı. Kafan manyetik kuzeye doğru bakmalı. Ortam ne çok soğuk ne de çok sıcak olmalı ve giysilerin son derece rahat olmalı. Güvende olduğun bir mekanda yapmalısın. Rahatlaman için kendinin son derece güvende olması gerekiyor. Hiçbir gürültünün de olmaması gerekiyor. İyice rahatlama durumuna girdin. Kendine düşünsel bir telkinde bulun. Bu çalışmayı, bu seyahati ruh varlığı olduğumun farkına varmak için yapıyorum. Hakikati bulma yolunda ilerliyorum gibi istediğin bir telkinde kendi kendine tekrarlayabilirsin. En az beş kez bu telkini aynı şekilde, aynı kelimelerle tekrarla. Yarı açık ağzından nefes almaya devam et. Nefes alırken önündeki boşluğa konsantre ol. Alnından yarım metre uzakta bir nokta seç ve sonra seçtiğin noktayı değiştir.
Bu noktayı en az altı kez değiştir. Son çizdiğin noktayı doksan derece yukarıya doğru çevir. Başının üstünde ve vücudun eksenine paralel bir çizgi çiz. Odağını oraya götür. O noktadaki titreşime ulaş ve o ne varsa titreşimi vücuduna geri getir. Bu titreşimlerin ne olduğunu bilmesen bile onlarla ne zaman iletişime geçtiğini bilmen lazım. Yani hayali yarattığın nokta veya noktalardaki titreşimi içine doldurup oluşturduğun bu sanal cismi, noktayı tekrar bedenine geriye getiriyorsun. Bir yaratım yapıyorsun aslında. Titreşim durumunu kontrol etmeyi öğren. Bu yarattığın cisim, sanal cisimlerdeki. Bu bedenine tekrar gelen titreşimi kafandan ayak parmaklarına kadar bütün bedenin boyunca dalgalanacak şekilde dolaştır bedenin içinde. Baştan ayağa titreşim dalgaları bedeninde dolaşıyor ve bu titreşimi sen yarattın. Düşünce gücünle yarattığın noktanın titreşimini bedenine aktarabilmeyi öğrendin. Bunu sen ürettin. Bu titreşim dalgalarını giderek yoğunlaştır. Sonra bir dalgayı başından dışarı doğru it, dışarıya çıkart. Sonra bu titreşimi tekrar vücuduna, bedenine çek. Bu dalgaları komuta etmeyi, bunları yönlendirmeyi öğrenmeye başladın. Titreşim durumunu kontrol altına alıyorsun. Yavaş yavaş bedeni terk etmeye hazırlanıyoruz. Bir miktar ayrılıkla başlayalım. Buradaki anahtar düşünce kontrolü. Zihnini ayrılma fikrine sıkı bir şekilde odakla. Bu düşünce dışında herhangi bir başıboş düşünce sana engel olabilir. Odaklandığının dışında hiçbir düşünceye kapılmaman gerekiyor. Kontrolü kaybetmemen gerekiyor. İkinci bir bedenin olduğunu keşfettin.
Normal bedenin dışında. Çünkü ruh uzantısı da ahiretteki öz varlığın ruhunda buradaki bedeninin görüntüsünü alır. Gençlik yıllarımda ilk astrale çıkışımda bedenimi tavana çıkartıp bir süre yatan bedeni yukarıdan izlemiştim ve giderek de uzamaya başlamıştım. Lastik gibi. İlk deneyimlerim bu şekilde oluyordu. Astral bedenini normal bedeninden kaldırmayı giderek öğreniyorsun. Duvarın içinden bir kolunu geçirmeye çalışmakla başlamalısın. Sonra yavaş yavaş uzayacaksın ve duvarın içinden ya da tavandan ya da başka bir yerden çıkabilecek duruma gireceksin. Fiziksel olanla bağın devam eder ama bu çok ince bir ip gibi devam eder. Tamamen kopması ölümdür. Ama biz o bağı devam ettirip istediğimiz projeksiyonu açabilecek şekilde dolaşmak istiyoruz. Titreşim hızını iyi ayarlaman lazım. Bu çalışmalara ilk başladığın zaman bu aşamaya geldikten sonra bu deneyi sonlandır. Tekrar normale dön. Bu alıştırmaları bir süre devam etmen lazım. Yani günler boyunca bu seviyeye kadar gelip sonlandırıp sonraki gün ya da hafta neyse ne zaman istiyorsan bu aşamaya kadar gelme durumunu tekrar tekrar yaparak otomatiğe bağlaman, sana kolay gelmesini sağlaman gerekiyor. Artık pek çok deneme yaptıktan sonra belli bir seviyeye gelip bu duruma alıştın. Aradan bir zaman geçti. Bedenden astral bedenini ayırmaya başlayabilirsin. Vücudundan kendini kaldırmak, ayağa kalkmak, yatan bedeninden kalkmak. Hafif bir şekilde titreşimini ayarladın ve yavaş yavaş bedeninden ayrılıyorsun.
Yukarıya doğru süzülmeye başlayabilirsin. Bu düşünceyi kafanda iyice oluştur. Çünkü genelde yukarıya doğru süzülür. Tavana doğru çıkar. Oradan da uzamaya başlar. Normalde böyledir. Bazen döne döne yükselir veya bütün ortama yayılır gibi çıkar. Her yeri de kaplayabilir. Eğer bu şekilde çıkamıyorsan, hala bedeninde, yatan bedeninde gibi duruyorsa, sağa sola bedenin dışına bir sağa doğru kıvrıl, bir sola doğru kıvrıl. Bir şekilde o beden hapisinden çıkmaya çalış. Kısa hareketlerle. Bunu yapabileceksin. Bir süre sonra bedenden ayrılabileceksin. Süzülmeyi düşün yukarıya doğru. En doğrusu bu. Belki de kendini bedeninin üzerinde yüzerken de bulabilirsin. Bu astral bedeni kaldırma yöntemi. Ayırma yönteminden bahsediyoruz. Tüm bunlardan sonra hala projeksiyonunu açamıyorsan, seyahat edemiyorsan, şu çalışmaları da yapabilirsin bir süre. Gözlerini kapatıyorsun. Normal otururken evdeki nesnelere, eşyalara gözlerin kapalıyken görme deneyimleri yaşamaya çalışıyorsun. Yani gözlerin kapalıyken görmediğin eşyaları imajine etmeye çalışıyorsun. Bunu günlerce yapabilirsin. Sonra gözlerin kapalıyken oturduğun ya da yattığın yerden evin içinde yürüdüğünü hayal edeceksin. Başka odalarda dolaşacaksın. Bedenin koltukta oturuyor ya da yatıyor ama sen kendi evinin içinde dolaşıyorsun ve bütün eşyalara tek tek bakıyorsun evin içinde. Bu egzersizleri çok fazla yapman lazım. Eğer astral beden seyahat edemiyorsa, bu şekilde ayrılığa ulaşamıyorsa, bu yöntemlerle, başlangıçtaki yöntemlerle, bu söylediğim gözlerin kapalı, evinin içinde dolaşma Ön çalışmalarını defalarca yapman lazım. Hatta evden çıkıp diyelim ki asansöre binip aşağı inip evinin önünde bahçede dolaşabiliyor da olabilirsin. Bu tür imajinasyonları çok tekrarlaman lazım. Ayrıca odaklanma işlemini, niyetini sessizce içinden tekrarlama ve kendini ikna etmen gerekiyor. Öz varlığını, uzantısını, bedenden ayrılmak, beden dışı deneyim için önceden ikna etmen gerekiyor. İkna edemezsen astral seyahat, projeksiyon yapamazsın. Şu da var ki ben en kolay deneyimlerimi çok korktuğum ya da çok üzüldüğüm, çok acı çektiğim zamanlarda kolaylıkla yaptım. Diğerlerinde biraz daha zorlandım ve daha fazla alıştırma yapma gereği duydum. Otomatiğe de bağlanabiliyor defalarca tekrarladığın zaman. Herkes kendi yöntemini oluşturabilir. Pek çoğunuz astral seyahat yapıyorsunuz, bana yazıyorsunuz ya da söylüyorsunuz. Çok zikir çektikten sonra da kolaylaşıyor. Huşu içerisinde e, Ramazan'da olduğu gibi böyle sufi müzikler çok dinleyip de çok ağladığın zaman, ondan sonra o, o ruhaniyette kendini farklı hissettiğin zaman da kolaylaşabilir. Önce dünyada dolaşırsın, giderek evinden uzaklaşırsın, belki ülkede dolaşırsın, kıtalar arası dolaşabilirsin. Daha sonra dünya göğünü aşıp farklı alemlere girme moduna girebilirsin. Tabii manna, ayahuasca gibi şeyler içenler de daha kolay yaptıklarını söylerler. Bu da olabilir. Korunma olmazsa bu tür şeyleri içip de yapmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü astralle gideceğin yerde anti evrene giriş yapacaksın ki orada cinler de olmak üzere pek çok üst boyut varlığının, enerjitik varlığının ve ruhunun ana vatanı olan ahiret ortamı da olabilir gideceğin yerde. Hiç bilmediğin X bir gezegensel ya da yıldızsal bölgeye de geçiş yapabilirsin. Bu hak edişinle alakalıdır. Hak edişin varsa Ruhsal rehberler dediğimiz meleki varlıklar ya da hüddam dediğimiz ara varlıklar bir şekilde bağlandıysan, hakkın varsa onların yardımını almaya sana yardım edebilirler. Tekrar ediyorum, eğer korunma mekanizman yok ise benim en büyük korumam Ayet-el Kürsi ve korunma esmalarıdır. Bu yoksa ya da kendine uygun mantra, korunma mantraların yoksa bu konuda çok iddia edemem. Siz bilirsiniz. Kendinizi e, korunmuş olarak hissetmeniz gerekiyor. Bu tür astral seyahat durumlarına girmeyin, denemeyin de. Ama böyle bir şey olduğunu bilin. Çünkü özde siz bir ruh varlığısınız. Bu bedeni burada öz varlığın ruhunun uzantısı kullanıyor. Kapalı bir devre burası. Bir deneyim için buradasın. Bu laboratuvar alanındasın. Unutturularak geldin. İlahi yasalar gereğince de öz varlığın ancak burada kapalı devrede belli koşullarda yaşaman gerektiği için müdahale etmemeye çalışıyor. Normalde sen ahiret anti evrende özgür bir varlıksın. Buradaki gibi kısıtlanmış değilsin. İstediğin yere seyahat edebilme durumun var. Zaten bu öz varlık birden fazla paralelde aynı anda ruh uzantılarına farklı deneyimler yaşattırıyor. Bu öz varlığında bizatihi kendinde bu bedeni unut. Sen özde bir ruh, can kopyasısın. Yüksek benliklere bağlı. Yüksek benliklerde Rabbi mekanizmalara bağlı. Akış bilgilerinde verilen bilgilerde der ki sizin orası aslında anti, bu kaba kesif madde evreni, matriksi gördüğün, gördüğünü sandığın asıl olan bizim taraf. Zaten dördüncü boyuttan itibaren enerjetik varlık seviyesine çıkıyorsun. Buradaki madde beden olmayacak kıyametten sonra çıkabilirsen. Bu sebeple bu ön alıştırmaları yaparak astral projeksiyon açabiliyor olmamız lazım.
Öz varlık olarak, ruh varlık olarak yaşamayı bilmek istiyorsak. Pek çoğunuz bunu farkında olmadan yapıyorsunuz. Rüya gibi hissediyorsunuz. Fakat uyumuyorsun o sırada bunu yaşadığında. Yarı uyku yarı uyanık halde bu durumları yaşıyorsun. Evet arkadaşlar, kısa bir astral seyahat tekniği anlatmaya çalıştım. Korunma olmadan yapmıyoruz ve daha evvelinde pek çok ön egzersizleri yaptıktan sonra alıştıra alıştıra gidiyoruz. Allah hazmını versin. Kendinize uygun bir yöntem de oluşturabilirsiniz. Daha sonra farklı tekniklere de girebiliriz. Selam arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Bir Kur'an-ı Kerim Akademisi'nde daha birlikteyiz. En önemli altı surenin sırrı, insana etkisi, okuma tavsiyeleri, Fatiha, Yasin, Mülk, Bakara, Duhan, Vaka sureleri, korunma ayetleri, bolluk bereket ayetleri, ilim veren ayetler, ölüm hakkında ayetler, ticaret ve hak ile ilgili ayetler, sevgi hakkında ayetler ve bulundukları surelerin incelenmesi. Şuara ve Şura surelerin incelenmesi, bazı okuma tavsiyeleri, mesela çocuk sahibi olmak gibi. Yusuf suresinin incelenmesi, maddi manevi hapislikten kurtulma ayetleri ve duaları. Hazreti Süleyman üstünde çok duruyorum biliyorsunuz. Mucizeleri ve Hazreti Süleyman hakkında ayetler ve bulundukları surelerin incelenmesi. Şemsül Marif'e giriş yapmak istiyorum. Daha sonra belki bir eğitim daha yaparız. Bazı sırlı dualar olacak Şemsül Marif'ten. Ayrıca ikinci gün Berhetiye ile Kur'an-ı Kerim'deki beş sırlı ayetin birleştirilmesini, buna bağlı olarak huruf-u mukatta harflerinin ve onların hüddamlarının çalıştırılmasının anlatımı gibi konulara da girmeyi, farklı çalışmalar yapmayı istiyorum ve sorularınızı da yanıtlamak istiyorum. Yani Adem Vefki üstünde de çalışacağız. Hepinizi bu sırlarla dolu eğitime davet ediyorum. Allah'a emanet olun.